Ev yeri açılmadı. Ben kendi imkanlarımla tuttum. Şu anda yardımlar yapılıyor ama yanlış yardımlar yapılıyor. O kadar para toplanmasına rağmen.
Siz depremzedesiniz bu arada. Evet. Nereden geldiniz?
Kahramanmaraş geldim.
Kahramanmaraş.
Yeterince yardım yapıldı, hala da yapılıyor ama yeterince yeterli olan yere gitmediği için düşünüyorum.
Nerelere yapılmalı sizce?
Nerelere? Şu anda ben buraya geldim, bir ev tuttum. Şu anda yardımlar yapılıyor ama yanlış yardımlar yapılıyor. O kadar para toplanmasına rağmen yani sıfır eşya verecekleri yerde çöpe atılan eşyalar geliyor bize. Biz hiçbirini de kabul etmiyoruz yani. Bunu bilginiz olsun diye söylüyorum.
Peki burada tutabildiniz mi ev veya hani yer açtılar mı sizin için?
Ev yeri açılmadı. Ben kendi imkanlarımla tuttum. Burada benim kaynım yaşıyordu. O getirdi bizi buraya. Ben kendi imkanımla evi tuttum. Yani bir an önce şu yardımların yapılıp da milletin mağdur kalmasını istemiyorum. Bu diyeceklerim.
Ailenizden ölen falan?
Ailemden ölen yok çok şükür. 5 kişilik bir aileyim ben. Geldim burada bir ev tuttum ama eşyam falan hiçbir şey yok.